Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn amma ba'd. Gökler ve yer dolusu hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Ancak ona ibadet eder ve ancak ondan yardım dileriz. Salat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, ailesine ve ashabının üzerine olsun. Hasreten Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti siz değerli kardeşlerimin üzerine olsun. Öncelikle Yusuf kardeşimi, ailesini, eşini tebrik eder. Allah subhanahu ve teala'nın yapmış oldukları düğünü kendileri için mübarek kılmasını, dünya hayatında saadeti elde edip ahirette Firdevs cennetlerinde beraber olmayı Allahu Teala hem onlara hem de yakınlarına nasip etsin. Biz Yusuf kardeşi Allah için seviyoruz. Allah için değer veriyoruz. Yusuf'un değer verdiği her bir şeye de Allah için değer verdiğimizi beyan ediyoruz. Her zaman önünde, arkasında, sağında, solunda olacağımıza, hayır içerisinde olduğumuzda yardımcı, şerrin içerisinde gördüğümüzde de o şerrin içerisinde çıkartmak adına elimizden geleni yapacağımıza, ki en yakın zamanda babasının taziyesini de burada yapmıştık. Annesi memleketinde, biz hem ona anne olabilmek hem de yüreğimizi daha geniş tutup ona bir babalık yapmak adına buradayız. Ben öncelikle şahsım adına kendisinin düğüne katılamadığım için kendisinden özür dilerim. Ama dedik bunu telafi etmek, hem onu sevdikleriyle bir araya getirme adına Allahu Teala tekrar bizi böyle bir gecede bir araya getirdi. Allah Subhanahu ve Teala'nın Kur'an-ı Kerim'ini incelediğimizde bir takım tanımlarıyla karşı karşıya kalmaktayız. Tabi tanım derken de Allah Subhanahu ve Teala'nın sözleri bir filozofun sözlerine benzemez. Bir akademisyenin sözlerine benzemez. Meselenin nahiv boyutuyla uğraşılmaz. Özellikler bahsedilir. Örnek, itidalli bir yol, insanların yürüyeceği bir zemin ortaya konmaya çalışır. Ben Allah nasip ederse bu akşam özellikle Allah Subhanahu ve Teala'nın İbadur Rahmani dediği, Rahman'ın has kulları, Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu kulların bir takım özelliklerinden bahsederek en son ayeti evlilikle bitireceğim inşallah. Kardeşlerim, Bugün bir kardeşime sorsam desem ki müminin bana bir tarifini yap. Her bir kardeşim söze önce akideden başlar. Karşısındaki insanın tevhid bilinciyle yol almaya çalışır. Ama biz kitabı sorduğumuzda kitap çok farklı yerlerden bahseder. Ve gerçekten Furkan suresi 63. ayet mümin tariflerinde hiç akla gelinmeyecek bir yerden başlar. Ney? Allahu Teala müminlerin özelliklerinden bahsederken ne der? Onlar mütevazidirler der. Subhanallah. Vallahi hiç kimsenin aklına gelmez. Açın akaid kitaplarını, tevhidle alakalı risaleleri, yapılan sohbetleri hep farklı unsurlardan başlanılır ama özellikle Furkan 63. ayetinde Allah Subhanahu ve Teala müminlerden bahsederken tevazu ehli olarak bahseder. Mütevazi insanlardır. Kibirden ve gururdan uzak insanlardır. Ama onunla beraber Allahu Teala diyor ki bir de vakarları vardır. Pısırık değildir müminler. Oturduklarında, yürüdüklerinde bir heybetleri vardır. Onlar gibi olanlar baktıklarında kalplerine huzur gelir. Onlara düşman olanlar ise kalplerine korku sararlar. Müminlerin böyle has özellikleri vardır. Ondan sonra ayetler devam ediyor. Allah Subhanahu ve Teala o mütevazi müminlerden bahsederken cahiller kendilerine sataştıklarında, alaya aldıklarında sakalıyla, çarşafıyla, yürümesiyle, giydiği kıyafetle, secdesiyle, ellerini namazda bağlayışıyla, dua edişiyle ne derseniz deyin. Müminlerle alay edildiğinde de öyle vakarlıdırlar ki hiç cahillere yüz vermezler. Selam der, yollarına devam ederler. Çünkü müminlerin önemli işleri vardır. Müminlerin kainatın Rabbini razı etmek gibi büyük bir lüksü vardır. Dikkat edin kardeşler. Büyük bir nimeti vardır. Şimdi ne olur düşünün aziz dostlar. Siz 10 dakika sonra kendisiyle buluştuğunuzda size 100.000 TL verecek bir adama yürüyorsunuz. Ve cahilin biri size sataşıyor. Omuz atıyor, laf atıyor. Eğer hanımınız çarşaflıysa çarşafına laf söylüyor. Ama 10 dakikanız var. Eğer o 10 dakikayı geçirirseniz 100.000 TL'ye kavuşamayacaksınız. Hangi insan o ahmağın laflarına kulak kabartabilir ki? Hangi insan karşılığında 100.000 TL varken bir ahmağın veya cahilin sataşmasına yüz çevirebilir ki? Çıkar gider değil mi? Şimdi ne olur dikkat edin. Bizler bunlardan daha büyük bir nimete davet ediliyoruz. Sadece Rahman ve Rahim olan Allah'a ibadet etmek nimetidir bu. Cennet bunun yanında bakın arkada kalmaktadır. Cennetin nimetleri, Firdevs'in nimetleri bunun arkasından gelmektedir. Cabbar, kahhar, mütekebbir, bütün gücü elinde bulunduran aziz olan Allah Azze ve Celle'ye fakir olan bir kulun ibadet etmesi ve karşılığında da hayır görmesi, Allahu Teala'dan rahmet görmesi, onun muhabbetiyle karşılaşması vallahi yeryüzünde elde edilecek, cennette dahi bulunamayacak büyük bir nimetlerden bir tanesidir.
O yüzden bizim böyle bir işimiz vardır. Müminler vakarlıdırlar, mütevazidirler. Cahiller sataştıklarında selam der geçerler. Peki bu gücü nasıl elde etti? Kur'an devam ediyor. Onlar ki diyor, o müminler ki geceleyin secdede ve kıyamda bulunurlar. Onlar Facebook sayfaları içerisinde gezinmezler gecelere. WhatsApp grupları etrafında gezinmezler. Onların gözleri Kur'an tilavetiyledirler. Onların gözleri Rahman olan Allah'ı memnun etmek için yaşarır. Secdeleri öyledir. Onlar sürekli dudaklarıyla Allah'ı zikrederler. Allah'ı tefekkür ederler. Yapamadıklarının hesabını göreceğinden dolayı Allah'ın azabından sakınırlar. Sonra ellerini açarlar. Derler ki ya Rabbi bizi cehennem azabından kurtar. Zira ona yakalanan bedbaht bir duruma düşmüştür derler. Öyle korkarlar. Tefekkür ettiklerinde kayıtsız ve şartsız odalarına tekrar gitmezler. Göğü tefekkür ettiklerinde, yeri tefekkür ettiklerinde, cehennemin ateşinin içerisinde gezindiklerinde, cennet bahçelerinde bulunduklarında hemen Allah Subhanahu ve Teala'yı zikretmeye başlarlar. Secdelere koşarlar. Sahabe böyleydi değil mi aziz dostlar? Geceleri uyuyamıyorlardı. Karın ağrılarından dolayı değil. Hanımlarıyla olan muhabbetsizliklerinden dolayı değil. Yarın yuvarlanacakları cehennem ateşine girmemek için gece uyuyamıyorlardı. İşte Allah o müminlerin özelliklerinden bahsederken onlar diyor gecelerini secdeyle ve kıyamla geçirirler. Sonra devam ediyor Allah Subhanahu ve Teala. Onlar müsrifliğe kapılmadan, yani boş yere har vurup savurmadan, aynı zamanda cimrilik yapmadan vasat bir şekilde infak ederler. Zamanlarını infak ederler. Mallarını infak ederler. Bedenlerini infak ederler. Makam ve mevkilerini infak ederler. Ne için? Cehennem ateşine perde olmaları için. Ne için? Cennette ömür boyu rahat edebilmek için. Sonra Allah-u Teala devam ediyor. O müminler ki Allah'tan başka kimseye tapmazlar. Ve insanları da başka bir ilaha davet etmezler. Falancalar var ya, filancalar var ya, falanca kurum var ya, falanca kuruluşlar var ya, falanca izimler, yaşam şekilleri var ya diyerek asla ve kat'a Allah'a ortak koşulacak şeylere müminler kimseyi davet etmezler. Onların böyle bir özellikleri yoktur. Sonra onlar asla başka bir cana haksız yere kıymazlar. İnsanları öldürmezler. Bilakis hem madden hem de manen yaşatmak için mücadele verirler. Değilse Kur'an boşuna demedi. Bir insanı kurtarmak bütün alemdeki insanları kurtarmak gibidir dedi Allah Subhanahu ve Teala. Yaşatmak için varızdır. Yarınki hayatlarında cennetin ebedi zamanlarında daha iyi yaşatmak için biz yaşatmaya mücadele veririz kardeşler. Değilse tek gayemiz öldürmek değildir.
Öldürmek bizim asıl hedeflerimizden bir tanesi değildir. Ondan sonra Allah-u Teala devam ediyor ve asla diyor zina etmezler. Allahu Ekber. Zinaya yaklaşmazlar. Ne gözleriyle yaklaşırlar, ne kulaklarıyla, ne elleriyle, ne de iki bedeninin arasındaki uzuvlarıyla zinaya yaklaşırlar. Asla oraya yaklaşmazlar. Ama Allah-u Teala devam etti. Rahmet sahibi Allah. Olur ya kullar oraya tevessül ederler. Bilmeden adam öldürebilirler. İsteyerek zinaya koşarlar. Eğer pişmanlığın içerisine düşerlerse Allah-u Teala ne diyor biliyor musunuz? Ne olur dikkat edin. İman ederlerse, tevbe ederlerse, salih amel işlerlerse önceki kötülüklerini Allah alacak, iyiliklere çevirecek. Allahu Ekber. Sonra Allah-u Teala tekrar onların özelliklerinden devam ediyor. Diyor ki onlar asla yalancı şahitlik yapmazlar. Birileri memnun olsun diye, kendi tarafları kazansın diye asla yalana şahitlik yapmazlar. Yalan şahitliğe de asla fırsat vermezler. Sonra onlar boş şeylerle uğraşmazlar. Boş bir lakırtıyı gördüklerinde de oradan uzaklaşırlar. Bakın Selef-i Salih ne güzel söylemiş. Eğer Allah birinden hayrını kestiyse onu boş malayani işlerin peşine sürükler. Subhanallah. Bugün sen nefsine, ben de kendi nefsime sorayım kardeşim. Eğer boş işlerle gerçekten uğraşmaktaysak, bugün Allah'ın kelamından, Allah'ın zikrinden, Allah yolunda yapılacak icraatlardan uzak boş malayani işlerin peşindeysek ve akşam saatinize baktığınızda ya bugün nasıl geçti? Allahsız geçti, kitapsız geçti, peygambersiz geçti, müminlersiz geçti, salih amelsiz geçti, secdelerin bereketsiz geçti diyorsanız ve sizi bunlardan oyalayan malayan işleriniz varsa, benim varsa bilin ki Allah bizden hayrını kesmiştir kardeşler. Allah bizden muhabbetini kesmiştir. Bu bizim için en büyük felaketlerden bir tanesidir. Allah-u Teala muhafaza buyursun. Bakın sonra Allah Subhanahu ve Teala o müminlerin özelliklerinden bahsederken kendilerine hakikatler hatırlatıldığında, Allah'ın ayetleriyle uyarıldıklarında asla kör ve sağır kesilmezler diyor Subhanallah. Müminin en güzel vasıflarından bir tanesidir. Ömer bin Hattab gibi celal bir adamı yumuşak bir adama çeviren Allah-u Teala'nın o sözleridir kardeşler. Ömer'in sivriliği karşısında ayetlerin keskinliği vardır. Ömer her ne kadar dirayetli de olsa bakın karşısında duramadığı tek şey Allah'ın kitabıdır kardeşler. Allah'ın karşısında, Allah'ın kitabı karşısında, Allah'ın hükümleri karşısında, emir ve yasakları karşısında Ömer bin Hattab'ı görürsünüz böyle uysal bir deve gibidir kardeşler. Allahu Ekber. Boyun eğmiştir onlara. Yeter ki siz Ömer'e Allah dedi ki deyin.
Tıpkı buzun erimesi gibi erimiştir Ömer o ayetlerin karşısında radıyallahu anh. Şimdi bakın kardeşler, asıl konumuz şu ki Allahu Teala müminlerden bahsederken son vasıfları diyor ki onlar, yani o müminler, ey Rabbimiz lütfunla bizlere eşlerimizden, zürriyetlerimizden göz aydınlığı ihsan eyle. Allahu Ekber. Bakın özellikler sayıldı müminlerin. Müminler tevazu sahibidirler. Müminler vakarlıdırlar. Müminler asla Allah'a şirk koşmazlar. Müminler infak ehlidirler. Müminlere Allah'la hatırlatıldığında ona boyun eğerler. Yalancı şahitlik yapmazlar denildikten sonra bakın Allahu Teala ne diyor? O müminler ki Allah'a şöyle seslenirler. Ey Rabbimiz, içimizden, eşlerimizden ve çocuklarımızdan gözlerimizi aydınlatacak birer nesil eyle diye dua ederler. Bunun acısını kim bilir biliyor musunuz? Bunun acısını sahabe çok iyi bilir kardeşler. Bu ayetler indiğinde İbn Kesir rahimehullah diyor ki sahabenin içerisinde erkekse karısı müşrikti, çocukları müşrikti, babası müşrikti, dedesi müşrikti, ataları müşrikti, yan komşusu amcası müşrikti, arkasındaki dayısı müşrikti, en güvendiği dostu müşrikti. Bir adama yeryüzünde verilecek en büyük acılardan bir tanesi de ehlinin içerisinde iman eden insanların sayısının az olmasıdır ya da hiç olmamasıdır. Siz Nuh Aleyhisselam'ın Süleyman Aleyhisselam'dan daha fazla yorulacağını düşünün. Lut Aleyhisselam'ın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den kalp olarak daha fazla yorulacağını düşünün. Bütün günün yorgunluğu, stresi, Nuh Aleyhisselam kapısını açıyor, karşısında iman etmeyen bir kadın. Bunun acısı ne kadar büyüktür aziz dostlar. Arkasından iş çeviren bir kadın. Peygamber şirki bertaraf etmek için gelmiş. İnsanları sadece Allah'a teslim olsunlar diye mücadele etmiş. Varını yoğunu Allah'ın yoluna adamış ama evine geliyor bir çocuk Allah'a isyan bayrağını çekmiş. Ne kadar acıdır bir baba için. Bunu ancak babalar bilir. Yine bir genç düşünün. Kadınlar sokakta yakasına yapışmış. Bir üniversiteli genç düşünün, kızlar peşinden koşmakta, o ise Allah için o zinayı terk etmekte, Firdevs cenneti için mücadele etmekte, parayı, makamı, mevkiyi, şerefi, izzeti, ünlem koruyorum dünyalıklar için her birini terk etmiş, evinin içine bir geliyor, müşrik bir anne veya müşrik bir baba. Ne kadar acı bir şeydir kardeşler.
Ama şimdi tam tersini düşünün Allah rızası için. Tüm bunlarla beraber bütün yoğunlukların içerisinde kapıyı bir açıyorsunuz, secde eden bir anne. Allahu Ekber. Böyle bir tesettür, beyaz böyle başörtü giymiş. Beyaz fistanlar giymiş. Secdede öyle güzel duruyor ki, rükûsu öyle tatlı ki. Hele o günahkar ellerini açmış, Allah Subhanahu ve Teala'ya öyle güzel nakaratlarda bulunuyor ki, öyle güzel dualarda bulunuyor ki. Yahu bundan daha büyük bir nimet var mı kardeşim? Dünya senin olsa ne olacak? En güzel arabalara binsen ne olacak? Makam koltuğunu en değerlisini sana koysalar ne olacak? Vallahi bu değerin yanında dünyanın hiçbir önemi yoktur kardeşler. Düşünsenize yan odada küçük oğlunuz eline Kur'an-ı Kerim'i almış, hafızlık yapıyor. Bundan daha büyük bir şeref, izzet var mıdır? 8 yaşında bir kız çocuğu mutfaktan çıkacak, annesi gibi başörtülü, ağzı dualı, senin ayaklarına yapışmış. Ey babacığım yorgun musun diyecek. Bundan daha tatlı gün var mıdır aziz dostlar? Sahabe bunu acısını yaşamış aziz dostlar. O yüzden Allah'a kaldırmışlar ellerini. Allah'ım demişler anneme hidayet ver. Tıpkı Ebu Hureyre gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş. Ya Resulallah ağlıyor salya sümük. Sen duan kabul olur. Annemin hidayeti için dua etsen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ellerini kaldırıyor. Dua etmeye başlıyor. Ebu Hureyre bunu işitiyor. Ağlayarak annesinin evine doğru koşuyor. Tabi kapı kapalı. İçeriden su sesleri geliyor. Ebu Hureyre kapıyı zorluyor. Annesi diyor ki girme içeri. Kapıyı açıyor. Anneciğim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin hidayetin için dua etti demeden annesi diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allahu Ekber. Ebu Hureyre soluğu koşarak gidiyor Allah Resulü'nde alıyor bu müjdeyi vermek için. Ebu Hureyre'nin en sevinçli günü o gündür kardeşler. Yeni doğmuştur Ebu Hureyre. Hatırlayın Ebu Bekir radıyallahu anh'ı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem babasına Ebu Kuhafe'yi, o ama adama nasihat ettiğinde, kelime-i şehadet getirdiğinde Ebu Kuhafe işte o gün doğmuştur aziz dostlar. O yüzden annelerimiz için dua edelim. Babalarımızın hidayeti için dua edelim gençler Allah rızası için. Onların hidayetsizliği bizim hiçbir karımız ve çıkarımız değildir. Kız kardeşlerinize dua edin. Sakın sırt çevirmeyin kız kardeşlerinize. Ne olur buradan kardeşlerime sesleniyorum. Varsa 14 yaşında, 15 yaşında, 17 yaşında kız kardeşiniz. Hele varsa elinizin altında 8 yaşında kız kardeşiniz. Ne olur başkası insanlar öpmeden siz öpün onları. Eğer babaysan, kız çocuğuna sahipsen, başkaları ellerini tutmadan ne olur sen onun elini tut. Değilse yarın çok geç olabilir.
Onun manevi duygularını sen doyur. Onun ihtiyaçlarını sen gider. Onun kimsesizliğinin kimsesi sen ol. Sen onunla arkadaş ol, sen onunla dost ol. Yarın internetten karşılaşacağı dostlardan bir daha koparamayacaksın. Ne olur onlara dua edin. Onların hidayetleri için dua edin. Ve şimdi ne olur gençler, ne olur evliliklerinize ulvi bir niyet, ulvi bir hedef koyun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini hiçbir zaman unutmayın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de buyuruyor. Tirmizi'de geçen bir hadiste. Ya iyiliği emredersiniz, kötülükten alıkoyarsınız ya da Allah size öyle bir azap verir ki evinizin içine, iş yerinizin içine, sokağınıza, mahallenize, şehrinize, beldenize, nereye derseniz deyin. Öyle bir azap verir ki o azaptan kurtulmak için Allah'a dua edersiniz. Allah da duanızı geri çevirir. Allahu Ekber. Ne olur böyle ulvi bir hedef koyun. Eviniz bireysel bir ev olmasın. Eviniz ümmetin mescidi olsun. Öyle bir ev kurmayı hedefleyin ki ümmetin çocukları sizin evinize girsin çıksın. Kadınları sizin evinize girsin çıksın. İnsanlar sizin evinize girdiğinde rahat etsinler. Öyle bir evi hedefleyin ki sokakları kazanmak için evler kurun. Mahalleleri kazanmak için evler kurun. Evleriniz müminlerin mevzileri olsun. Öyle bir hedef koyun ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin az önce Tirmizi'de geçen hadisine muhatap olmamak için evler kurun. Vallahi gençler, şu an içinizde evli olan bütün abilerim en güzel eşleri arzuladılar. En iyi eşleri arzuladılar. En boylu ablaları arzuladılar. Her birinin belki birçoğu istediğine muvaffak oldu. Allah belki istediklerinden daha güzelini verdi. Ama bir hafta sürdü. En fazla 2 hafta sürdü. En fazla sürecek kardeşimin bir senedir. Çocuğu olan abilere gidin sorun. Onun sevimliliği en fazla 2 senedir. 3. sene bitmiştir artık. Yenisini ister. Yenisini arzular. O yüzden sizler yüzlerin güzelliğine aldanmayın. Sizler kıraatlerin güzelliğine aldanmayın. Bir kadın lal de olsa, vallahi şaşı da olsa, ama da olsa, ayakları yamuk da olsa, değil mi ki Allah Subhanahu ve Teala'yı mutlu etmek için, memnun etmek için secde ediyor, Allah'ı zikrediyor, Allah'ın rızasını kazanmak için davet çalışmasında bulunuyor. Ya vallahi yeryüzünde elde edeceğin en büyük gerdanlık budur kardeşler. Başka bir şey değildir. Yapacağı bir sabah kahvaltısında bütün güzelliğini kaybedecek bir kadınla evleniyorsun. Sabahında iflas etmiş bir ailenin kızıyla evlenebilirsin. Ama saliha olursa, muttaki olursa Allah için varsa ve Allah'a kavuşacağının şuurundaysa vallahi onun tadından doyulmaz kardeşler. Çünkü bakın son sözlerimi bitiriyorum, sıktığımın farkındayım. Sevgiyi yaratan sen ve ben değilsin, Allah'tır. Sevgiyi peyda eden Allah Azze ve Celle'dir. Hem de hangi ismiyle? Rahman ve Rahim olan ismiyle yapmaktadır. Hatırlayın Rum suresinin ayetlerini. Eşler arasındaki muhabbeti, ülfeti besleyen Allah'ın ayetleridir bu diyor Allah. Allah'ın varlığına delildir. Dün kendisinden erindiğiniz, yahu tipinden, kaşından, gözünden, ya bu acaba böyle olur mu? Özür dilerim, affınıza sığınırım gençler, açık konuşursam özür dilerim. Hamile olduğunda daha yaşlanır mı? Sanki yaşı büyük, biraz daha kartlar mı? Özür dilerim, affınıza sığınırım. Dediğiniz şey var ya, acaba ben sevebilir miyim? Sen Allah için sevmek için çalış, vallahi kalpleri birbirine bağlayan Allah'tır. Yaşın 30'sa, 27 ise, 25 ise hayatın boyunca bir kere görmedin, sadece evlenmek muradıyla görüştünüz. Vallahi bakıyorsunuz ki 40 yıllık dostmuşsunuz gibi oluyorsunuz. Ne güzellikler vardır önünüzde, ne zenginlikler, ne makamın, ne mevkisi. Allah'ı memnun eden bir kadın, özellikle genç erkek kardeşlerim için söylüyorum. Allah'ın rızasını kazanmak için mücadele eden bir kadın sizin eliniz içinde büyük bir rahmet ve zenginliktir. Ne olur bunu unutmayın kardeşler. Annemle yaşarsan seni alırım. Babamla yaşarsam seni alırım. Şuna sabredersen şunu alırım. Bunu yaparsan bunu... Yok kardeşim bırak. Allah'la arası iyi olan her şeyi yapar. Ben onu biliyorum. Allah'la arası iyi olan Allah için her şeyine katlanır. Hiçbir şey saymana gerek yok. Yeter ki o Allah'la arası iyi olsun. Allah-u Teala gecenizi mübarek etsin. Bekar kardeşlerime Allah-u Teala saliha zevceler nasip etsin. Ama ne olur evliliklerinizin hedefinde Allah'ın dinine hizmet olsun. Sakın bu dünyaya aldanmayın gençler. Bu dünya aldananlarla toprağının altında milyonlarca insanı bağrının içine almıştır. Ne olur makamlara ve mevkilere aldanmayın. Elde edeceğiniz servetlere aldanmayın. Bakın geçen hafta yaşanan dolu hadisesi değil mi? 30 saniye sürdü mü Erkan abi? Dedi ki kızıl kıyamet kopuyor. Dedi ki şu an herhalde Allah'ın azabı iniyor. Değil mi? 30 saniye ve 40 saniye sürdü. Ne hale geldiğimizi gördük. Belki o anda zengin olanların birçoğunun servetleri yerin dibine batacaktı. Ve o an fakir olanlar belki zengin olup çıkacaklardı. Her şey Allah'ın elinde. Sizin sadece bir gayeniz olsun. Allah'a kul olmak ve dinine, İslam'ına hizmet etmek en büyük hedefiniz olsun. Diğer her şey arkanızdan gelecektir. Ve inanın bakın o gün Kardeşlerimizle de paylaştık. Öyle bir toplumun içinde yaşıyoruz ki bitiriyorum, çok özür dilerim. Öyle bir toplumun içinde yaşıyoruz ki o gün kar dolu yağdığında, yazın şu sıcağında karşılaşmayacağımız bir şeyle karşılaştığımızda, işte Erkan abiyle burada beraberdik. Diyorduk ya dua edelim, Allah'ın azabından emin olalım. Erkan abinin yanından ayrıldım, arabası hasar görmüştü. Şöyle 50 metre 100 metre gitmedim. Bazı gençler vardı, mahallenin gençleri. Yaşları 30'a yakındır belki. Ellerini açmışlar geliyorlar. Dedim ki ya subhanallah, inşallah böyle Allah'ı böyle razı etme adına ne dedi biliyor musunuz kardeşler? Hocam hocam dedi. Çabuk dedi. Dua et dedi. Allah dedi çıldırmış dedi. Subhanallah ve bihamdihi. İnanın var ya, yemin ediyorum 30 saniye 40 saniye herhalde bir dakika kendime gelemedim. Ne cevap vereceğimi, kimle muhatap olduğumu, acaba şu an Allah'ın azabı bitti mi yoksa yeni mi başlayacak bu sözden sonra? Yerin dibine mi geçirileceğiz yoksa göğe mi kaldırılacağız? Vallahi inanın 30-40 saniye boyunca kendime gelemedim. Hiçbir cevap da veremedim. Ve inanın baktığımda, gözlerimi açtığımda bir baktım adam yok yanımda. Yani o derece etkilendim onun sözlerinden. Şu an böyle bir toplumla iç içeyiz kardeşler. Allah'ı tanıyan, Allah'ı sevdiğini söyleyen ama Allah'a zayıflık isnat eden bir toplum. Çok işiniz var gençler. Çok işiniz var. Çok mesai harcayacağımız günlerimiz var. Ne olur bunu beyhude amaçlar uğruna yapmayın. Ne olur zamanlarınızı beyhude işler uğruna harcamayın. Önümüzde çok şeyler var ve güzellikler yarın bizi bekliyor. Allah-u Teala'nın o gani serveti hepsi açılacak müminlere ama bunun için çok bedel ödeyeceğiz. Selef bedel ödedi. Bizden öncekiler çok ağır bedeller ödedi. Biz de ödeyeceğiz. Ne olur bu yüzden saliha eş, saliha çocuk, mümin bir yuva kurma adına, şu topluma nasıl Müslümanca yaşanırı öğretme adına bir hedef, ulvi bir gaye koyalım. Ulvi niyetlerin içine girelim. Allah-u Teala bu vesileyle beraber olduğumuz, yani düğün vesilesiyle beraber olduğumuz bu geceyi inşallah bizim için bir devre alem yapar. Eski hallerimizden bizi kurtarır, daha hayırlı bir hale çevirir. Müslümanların bulunduğu konumu umduğumuz değil, Allah-u Teala'nın daha razı olduğu, daha hayırlı bulduğu konuma döndürür Allah-u Teala. Ve inşallah Rahman dünyanın her yerinde, bugün Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da Rabbim Allah'tır dedikleri için, sırf isminin önünde Müslüman künyesi bulunduğu için eziyet gören, cefa çeken ve bu halen katlanan, sabreden, Allah varsa problem yoktur diyen, Allah varsa yola devamdır diyen bütün mümin erkek, mümin kadınlara Allah-u Teala yardım etsin.
Müminlerin üzerine musibetleri yağdırmak için ellerinden geleni yapan düşmanların güçlerini Allahu Teala bertaraf etsin. Müminlere zarar vermek isterken yeryüzündeki hayvanattan tutun müşriklere, kafirlere kadar zararlarını Allahu Teala hayra çevirsin. Kafirlerin hayrına çevirsin, onların hidayetlerine çevirsin. Allahu Teala tekrar gecenizi mübarek etsin. İnşallah.